Özel açık olaraktan erken seçim çağrısında bulunmadı. Yani eğer ki dedi seçime gidilecekse gelsinler yaparız dedi. Yani hükümet erken seçime diye istifa diye bir şey söylemedi. Açıklamayı da dinledim. Ama esas temel olaraktan erken bir seçime gerek yok. Bu seçmenin yaptığı hatayı, mevcut seçmenin yaptığı hatayı biz 4 yıl daha katlanmak zorundayız. Yani bu hata yapan insanlar yine hata yapmaya devam edecekler. Bu 4 yıl daha beklediğimiz zaman yaklaşık 4 milyon 800 bin seçmen değişime uğrayacak. Yeni genç nesilden seçmen gelecek. Genç nesil kendi ömründe kalan bu 4 milyon 800 seçmen yaklaşık %8'lik bir kısım kendi gelecekleriyle ilgili karar verecek. Onun için 4 yıl daha beklemenin bu ülkeye acı zulüm o 4 milyon 800 bin seçmenin seçim sahtına girmesini beklemenin daha faydalı olacağına inanıyorum ben. Yeni seçmenle, burada eski seçmen sonuç olaraktan bu seçmenlerin biz de dahil verdiğimiz yanlış kararlar, eğer kararını herkes doğruluyorsa bilemem ama verdiği yanlış kararların bedelini de insanlar bir an önce yaşamalı. Yani herkes kendi seçtiğinin arkasında durmalı ve erken bir seçim mi derseniz erken bir seçim Türkiye için gerekli değil. Türkiye'de bu süreci atlatıp yeni nesil, yeni düşünce, yeni beyinlerin seçtiği yeni insanları seçmesi lazım. O zaman ülkenin kurtuluşu olduğuna inanıyorum. Yani ülkedeki değişimi seçmenle birlikte seçilen değil, seçen değişmesi lazım, inanıyor. Seçenin değişmesi gerektiğine inananlardan birisi. İnşallah memleket için hayırlı olacaktır. 4 yılı vardır. 4 yıl daha bekleyip seçenin değiştiği bir 4 yılda sağlıklı kararın verileceğini biliyorum. Çünkü bu dünyanın döngüsü böyle. Bu 4 yılda 4 milyon 800 bin seçmen tekrar sahaya 18 yaşını doldurduğu için girerken bir o kadar seçmen de mutlaka ölecek, hicret edecek, başka ülkelere gidecek, öbür dünyaya gidecek ama yeniden bunun sıkıntısını yaşamış, sağlıklı karar veren yeni nesiller oluşmak lazım. Yeni fidanlar ortaya çıkması lazım. Yeni fidanlardan ümit. Çünkü mevcut fidanlar bir değişimi sağlayamadılar. Bir 4 yıl daha beklemenin ülke için faydalı olduğuna inanıyorum. Türkiye'de ekonomi diye bir şey yok. Türkiye'nin ekonomisi çökmüş. Sokakta yaprak kıpırdamıyor. Esnafın tek umudu kalmış gurbetçiler. Bu gurbetçilerden de bugünün şartlarında Aksaray'da 15 Ağustos, 15 Temmuz'da gelmesi gelen grup, biz de yıllardır bu piyasada ticaret yapıyoruz, şey yapıyoruz. 15 Temmuz'da gelmesi gereken grup gelmedi. %30'u geldi, %70'i gelmedi. 1 Ağustos'ta gelecek bir grup var. 20 günlük bir sürede ne kadar faydalanırız? Ülkeyi başka yerlerden gelecek şeylere kendine, ülkenin ümidini bağlamak kadar yanlış bir şey yok. Yani ülkeyi doğrudur, mevcut bir iktidar var, şeker komasına girmiş, Yokuştan aşağıya şoför şeker komasına girmiş. Yokuştan aşağıya üzerinde 85 milyonluk 85 ton yükle inen bir tır olarak düşünün. Yani kontrolden çıkmış, nereye çarpacağı belli değil. İşimiz Allah'a kaldı ama temel olaraktan kurtuluşu yeni seçmen, yeni yönetim. Sadece yönetimi değiştirmeyle olmaz. Seçmen de değiştireceğiz. Bunu mevcut seçmen de bu acıyı çekmiş olacak. Ona göre daha sağlıklı karar verecek. Yani ülkenin ekonomiyi geldiğinde ne yapacaksın yani? Seyirde ne? Şimdi mevcut erken seçim oldu. Mevcut meclisteki 500-600 milletvekilinin 400 tanesi tekrar seçildi. Neyi düzelteceksin sen? Neyi düzelteceksin? Beyin değişimi olması lazım ülkede. Beyin değişmeden ülkede değişim olmaz. Beyni çalışan, kafası çalışan adamlara sahip çıkmadan olmaz. İşte geçen hafta belediye başkanımızı ziyaret etti. Ruhi Bey var. Aksaraylı bilim adamı, Amazon'da profesör. Bugün yapay zeka ile sesli komut bunu icat eden çocuk. Ülkede anca işte görüştüğü adamları sayıyorum. Bir dönem Şeref Ataklı vali vardı. Bir onunla görüştü. Bir de Aksaray'ın belediye başkanı Evren Dinçer'le görüştü. Bakan görüşmüyor, başbakan görüşmüyor, haberdar değil, adam Aksaray'da geziyor. Ya bu ülke bu kafayla, işte bizim mevcutta milletvekillerimizden Hüseyin Altınsoy, işte o zaman il başkanıydı. İstanbul'a gidiyor adam. Röportajla kürtajı ayıramayan adamla görüşüyor. Yani adam düşün vizyonu. Ülkeyi idare eden bunlar. Öbür taraftaki adam kendisini, milletvekilimizin birisi, kendisini ziyarete gelen adam arkadaşlara diyor ki ben geçen Afrika gezisindeydim diyor. Orada gençler perişan diyor. Bizim gençleri diyor Afrika'ya gönderip de diyor. Bir diyor görmeleri lazım, akıllarını başına toplaması lazım diyor. Bunu ziyarete gidenler Aksaray'ın sahil esnafı. Onlar da demiyor ki sayın vekilim ya biz seni bizim gençlerimizi, çocuklarımızı Afrika'yla kıyasla diye değil de Norveç'le, Danimarka'yla, Almanya'yla, İngiltere'yle kıyasla diye seçtik demiyor. Seslenmiyorlar, sistemlerini bize ediyorlar. Yeni nesil sistem edecek. Seçmen değişmeden ülkede değişim olmaz.